Merhabalar, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Osman Kavala, Selahattin Demirtaş ve Can Atalay'ın hukuki durumuna ilişkin açıklamalarda bulundu ve Adalet Bakanı CNN Türk'te yer alan habere göre şu açıklamayı yaptı. AİHM bu davalara, yani Kavala ve Demirtaş davalarına siyasi yaklaşıyor. Kararı ortaya çıkaran deliller hukuki açıdan değerlendirilmiyor. Türk yargımız bu davalardaki kararlar Yargıtay'dan geçmiş olan kararlar. Anayasamızda yüksek mahkemelerimiz var. Anayasa Mahkemesi de yüksek mahkemeler kısmında sayılıyor. Hepsinin görev alanları belli. Anayasa Mahkemesi Yargıtay arasındaki görüş farkı sebebi anayasamızın bazı maddelerinin son değişikliklerle bireysel başvuru ile bir takım sorunlar ortaya çıktı. Kanun koyucu sorun çıkmasın diye hükümler de koymuştu. Anayasada vekillerin tutukluluğu konusunda suçüstü olan ağır cezalık suçlar hariç deniyor. Atalay'ınki seçimden önce başlayan bir dava. Anayasal düzene karşı suçlar Atalay'ınki. Bu suçlar kanunla düzenlenmiş. Terör suçları şu şu maddelerdir deniyor. Anayasa Mahkemesi diyor ki anayasanın 14. maddesindeki suçlar belirsiz diyor. Yargıtay'da bu suçlar düzenlenmiştir diyor. Daha önce de uygulamaları var zaten diyor. 83 ve 14. maddesini uygulanmaz hale getiriyorsunuz diyor. Kanunlar arasında farklılık var. Bunu da meclis düzeltebilir. Vatandaşlarımıza seçimden önce işlenen bir terör suçu dokunulmazlık kapsamında olsun mu olmasın mı sorusunu soruyoruz. Anayasa olamaz diyor. Bu suçun neler olduğunu yazmanız lazım diyor. Yargıtay'da var diyor. İki mahkememizin de yıpratılmaması lazım. Anayasa Mahkemesi kararları kadar Yargıtay kararları da bağlayıcıdır. Verilen bir karar noktasında iki mahkememiz anayasa maddelerini farklı yorumluyor. Sorunun kaynağı anayasa. Tam 114 kez değişiklik yapıldı. Anayasa Mahkemesi'nin yapısında adliye mahkemelerinde verilen kararların da gitmesini sağlarsanız süper bir uygulama olur. Anayasa Mahkemesi'ne gelen bireysel başvuruları Yargıtay ve Danıştay'dan gelen üyeler incelesin diye bir hüküm olabilir diyor Adalet Bakanı yaptığı açıklamada. Bence işin tamamen özeti şu: İktidar yeni bir anayasa yapmak ve bunun yolunu aralamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bizlere destek olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.